Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün'le konuşacağız. Sayın Gürün merhaba. Öncelikle çok teşekkürler yine bize vakit ayırdığınız için. Kolay gelsin bir kez daha. E, ha, neredesiniz şu anda ve bulunduğunuz noktadan başlayarak bize Muğla genelinde son durumu anlatır mısınız lütfen?
Memnuniyetle. E, şu anda bulunduğumuz nokta Menteşe ilçemize ait Muratlar bölgesinde e, üç köyün e, arasındaki bölgede e, başlayan yangın ve şu andaki durumu görüyorsunuz. E, ama Muğla'yı genel olarak baktığımızda Seydikemer'de en uç noktamızda Antalya'da, e, Antalya'ya komşu olan ilçemizde olmak üzere e, Köyceğiz'de siz de yayınlarınızda verdiniz. Muratlar ve Kavaklıdere Menteşe ilçemize bağlı olarak, Yatağan'a bağlı olarak ve ayrıca e, Milas'ta, Bodrum'da ve Marmaris'te olmak üzere e, büyük bir yangın alanımız var. E, şunu ifade etmem gerekiyor. İlk günlerdeki zafiyetler e, olabildiğince giderildi. Araç gereç açısından, helikopter ve uçak açısından önemli takviyeler oldu. Ve dolayısıyla e, yeni stratejiler belirlenerek e, söndürülmesi daha elzem olan e, yerleşim birimlerine daha çok tehlike yaratan bölümlerde büyük güçleri oraya vererek diğer taraflarda da söndürme işlemi devam ederken bu kısmı bitirip daha sonra diğer kısımlara geçme gibi bir strateji belirlendi.
Evet.
Ee, ama şöyle bir durum var. Yangının karakteri, özelliği şu. Ee, gece yanıyor. Sabahleyin öğleye kadar sakin geçiyor. Öğleden sonra hem sıcaklığın artması, yani bu saatlerden sonra hem de nem oranının düşük olması ve rüzgarın çıkmasıyla birden o sönmüş gibi olan alanlarda yer yer tekrar yangın başlıyor.
Hı hı. Allah'ım.
Dolayısıyla gerçekten e, çok geniş bir alan.
Evet.
E, burada can insanımızı kaybetmemiş olmamız bir teselli ama bu yanan alanlardaki varlığımız, hayvan varlığımız ve bütün e, bitki varlığımız maalesef kaybedilmiş durumda. E, umarım dilerim ki, evet.
Sayın Gürün, e, aha, şöyle e, özellikle kritik saatler öğleden sonra o zaman sizler açısından da öğleden sonrasında çünkü yeniden bambaşka bir manzarayla karşılaşabiliyorsunuz. E, dünden beri özellikle en başından beri soruyoruz ama dün gözümüz kulağımız hep termik santrallerdeydi. Güvenlik önlemleri alınmıştı. Evet, bir boşaltım oldu, bir patlama riski yoktu ama zarar görmesi de başka bir e, facia olacaktı. Termik santraller açısından Kemerköy, Yeniköy durum nedir? Halihazırda büyük bir risk var mı?
Şu anda yakın bir tehlike söz konusu değil. Yangın ve rüzgara bağlı olarak çok e, hızlı bir yön değiştirme yapabiliyor. Elimizdeki araç gerecin, yani helikopter ve uçakların sayısının oldukça artması nedeniyle o bölgeye doğru yanaştığında e, bütün gücü oraya vermek suretiyle bu tür bir facianın yaşanmasını e, engelleyebilecek durumda e, orman teşkilatımız.
Hı hı.
Dolayısıyla o boşaltılan e, enerji tankları ve diğer yanıcı malzemeleri de düşünürsek büyük bir tehlike yok şu anda. Ama ormanların yanması ne zaman bitecek, nerede bitecek, bunu şu anda hiçbir kimse e, ortaya koyamıyor.
Kestiremiyor.
Çünkü çünkü rüzgarla e, mesela bulunduğumuz yerde şimdi rüzgar değişti e, ve yeniden yanmalar başladı arka tarafta. E, orman arazözü çağrılarak şimdi o yanan kısımları söndürmeye çalışıyoruz. Yani bitti, söndü dememiz için çok erken, e, mücadelemize devam edelim.
Hı hı. Hı hı.
E, ve burada en önemli meselelerden birisi şu. Bunu burada belirtmek durumundayım. E, tabii insanlar çok telaşlı. Acaba birileri tarafından e, yangın çıkartılıyor mu gibi bir şüphe ve buna bağlı da refleks oluşuyor. Bu e, refleksin e, bazı kazalara sebep olabileceği endişesindeyim.
Evet.
E, vatandaşlarımızın eğer şüphelendikleri şahıs veya hareket gördüklerinde kendilerinin müdahale etme, e, kendi av tüfeğiyle falan müdahale etme gibi değil, güvenlik güçlerine haber vermek suretiyle onları haberdar etmeleri ve onların konuya müdahale etmelerini sağlamamız lazım.
Evet.
Geceleri nöbetler tutulmaya başlandı. E, bu da bir kazaya sebep olabilir, yanlış şeylere sebep olabilir. Bu konuda vatandaşlarımızın sadece gördükleri her şeyi e, güvenlik güçlerine haber vermeleri lazım. Yanlış bir şey yaratmayalım diye düşünüyorum.
Evet. E, bu önemli.
E, bu yangın, evet.
Lütfen tamamlayın lütfen.
Yani bu, bu çok önemli ama şunu da söylemem lazım. Bütün bunlarla birlikte bu yangın öyle veya böyle, umarım dilerim ki en kısa sürede ve en az kayıpla sonlanır ve hep beraber büyük bir dayanışmayla tekrar buradaki e, varlıklarımızı ihya edebiliriz. Dayanışma için herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Özellikle belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Orman Teşkilatı, on beş Büyükşehir Belediyesi, on beş ilçe belediyesi, Ve on üç tane Muğla'da ilçe belediyelerinin hepsi, sivil toplum kuruluşları, beton şirketlerinin mikserleri, e, bütün e, inşaat şirketlerinin araçları, tankerleri, inanın büyük bir seferberlik var burada. Bize katkı yapan, başta cengaverce çalışan e, orman yangın söndürme ve itfaiye teşkilatlarımıza, bütün belediyelerin ve bizim, e, onlara çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Halkımıza çok teşekkür ediyorum. Bu dayanışmayı buranın tekrar ihyası için hep beraber e, yapacağız. Umutsuz olmayalım, karamsar olmayalım ama ciğerimiz yanıyor, o da başka bir şey.
Öyle. Öyle.
Onları saracağız inşallah hep.
Şimdi evet, yani bu işte bugünlerde gösterilen dayanışma sonrası için de çok çok önemli olacak. O anlamda vurgunuz önemliydi. Ben ama bu değer bugünkü de, şu andaki değerlendirmelerinizden düne göre, yani düne göre tırnak içinde e, sanki daha iyi bir noktadayız gibi anlıyorum. Lütfen yanılıyorsam düzeltin ama dediniz belirsizlikler çok var içinde. İşte öğleden sonra kritik saatler. Umarız hep olumlu yönde ilerler. E, Sayın Gürün, şu ana kadar Muğla'da ne kadarlık bir alan yandı?
Şu anda
Bunun e, bilgisi var mı elinizde?
bunun tam tespiti, tespiti yok ama e, yani yedi yüz sekiz yüz hektar olabileceği tahmin ediliyor. Ama bunun ölçümlerinin daha sonra yapılması lazım. Ama başlangıçta tespitinize aynen katılıyorum. Düne nazaran, önceki güne nazaran, hatta ilk güne nazaran çok daha farklı noktadayız. Hem araç gereç hem de müdahaledeki etkinlik ve organizasyon açısından çok daha etkiliyiz. Ee, artık e, bir merkezimiz var, kriz merkezimiz var. Orada bütün aktörler toplanmaya başladı ama ilk üç gün kriz merkezimiz kurulmamıştı. Şimdi bütün aktörler kendi alanlarında, kendi bilgileriyle yangının daha çabuk ve etkin bir şekilde söndürülmesi için herkes fikrini söylüyor, her kurum görevini alıyor ve o görevi de en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyor. İhtiyaçlar o şekilde belirleniyor. Eğer elimizdeyse elimizdekiler, dışarıdan ihtiyaçsa hemen yardım talep ediyoruz ve onlar da çok çabuk geliyor.
Evet.
Şu anda ilk güne nazaran,
Şu an için çok temel bir ihtiyacınız var mı?
e, şu anda temel ihtiyaç e, bence en fazla olan, diğer arkadaşlardan da aldığımız bilgiye göre e, su tankerleri.
Su tankı.
Çünkü bütün bu araçlar suyla beslenmesi lazım ki arazözler işlem görsün. Diğer küçük ihtiyaçlarımız var, boru ve diğer kısımlar. Onları belediyelerimiz kendi imkanlarımızla veya bağışlarla alıyoruz. O yönden büyük bir zafiyetimiz yok. Ama ne kadar çok fazla arazöz olursa o kadar fazla ve kısa sürede arazözleri suyla besleyip hemen müdahaleye gönderme imkanımız var.
Peki.
Elinde arazöz olan herkesten arazözü bekliyoruz. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye teşkilatına bunları e, verdikleri anda bütün alana nerede çok fazla ihtiyaç varsa onu e, yönlendiriyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, kolay gelsin bir kez daha. Ee, ve e, hep iyi haberleri alalım istiyoruz artık, gerçekten de buna çok ihtiyacımız var. Sonrasında da tüm bu alanlar umarız tekrar yemyeşil olacak. Ee, bunun da takipçisi olacak tabii, başta medya olmak üzere herkes. Çok teşekkürler tekrar, kolay gelsin. Su tankerli Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Su tankerlerine önemli ölçüde ihtiyaç var yangın bölgelerinde. Bu vurguyu bir kez daha yapalım. Düne göre daha olumlu bir noktada olduğumuzu söyledi Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı. Umarız inşallah öyle de devam edecek.